Ankara Devlet Sahne Sanatları Topluluğu Bir Anadolu Masalı gösterisiyle yarın izleyiciyle buluşuyor. üç yüz dansçının sahne aldığı gösteride farklı yörelerin halk dansları sergilenecek. Kına geceleri, düğün merasimleri ve Anadolu'nun kültürel mirası sahnede canlandırılacak. Dansçılar motiflerle süslenmiş kostümleriyle izleyiciye tam bir şölen sunacak. İşte e, bu haberimiz şimdi ekranlara gelsin. Sonrasında yayınımız Nilgün Balkaç'ın sunumuyla Öğle Ana Haber'le devam edecek. Bizden ayrılmayın.
Geçmişten günümüze süregelen düğün gelenekleri, kına kıyafetleri, Anadolu türküleri. Ankara Devlet Sahne Sanatları Topluluğu bir Anadolu Masalı gösterisini izleyiciyle buluşturuyor.
Yaklaşık üç yüz dansçının yoğun hazırlıkları sayesinde seyirciyle buluşan bir oyun. Misafirlerimiz Türk adetlerine göre yapılan bir kına gecesinin tüm unsurlarını tüm Türkiye'de yedi bölgemizde nasıl eğlence şekline dönüştüğünü görebilecekler.
Türküler danslarla birleşiyor, geleneksel kına geceleri ve düğün merasimleri sahnede canlandırılıyor. Bir Anadolu masalı izleyenleri Anadolu'nun zengin kültürel mirasını yeniden keşfe davet ediyor.
Dansçılar her biri yöresel motiflerle bezenmiş zengin kıyafet ve aksesuarlarla sahne alacak.
Halk danslarımızın en seçkin yörelerinden Elazığ, Trabzon, Silifke, Erzurum yörelerini göreceğiz.
Bir Anadolu Masalı köklerimizden yükselen kültürün sahnede hayat bulmuş hali.
Kimi zaman kırmızı beyaz mendillerin Doğu Anadolu'da dağların eteklerinde nasıl gezdiğini göreceğiz. Kimi zaman da yine Akdeniz'e, Silifke'ye Türkmen kızlarının bizlere yapmış olduğu oyunları izleyeceğiz. Kısacası bir Anadolu Masalı Türkiye'nin dört bir noktasından esinlenerek kültüründen, örfünden, adetinden, renklerinden buluşan bir oyun.
Gösteri C S O Ada Ankara'da sergilenecek.